Merhabalar dostlar, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hazır tavsiyeleri inceleyeceğiz. Hazır tavsiyeleri, ha, tavsiye sistemlere bakacağız. Bugün İtopya'daki bu sistemimize bakacağız. Arkadaşlar, videonun başlığında görmüş olduğunuz üzere dört bin lirayla beş bin T L arasında bugün sizlere bir sistem toplayacağım. Videonun sonunu bekleyin. Videonun sonunda çok güzel bir sistem var. Bu değil tabii ki de, bunlar değil. Arkadaşlar, bu yatırım tavsiyesi değildir. Sadece öneri almak isteyen alır. Almak istemeyen almaz. Bunların linkini koymuyorum çünkü reklam oluyor. İtopya yani. İşlemcimizden başlıyoruz. Arkadaşlar, işlemci çöp. sekiz megabayt ön, ön belleği var. dört çekirdekli. A M dört soketli. on dört nanometre işlemci, bu çöp. Çöp arkadaşlar. Kısa ve öz çöp. Geldik anakartımıza. B dört yüz elli anakartımız var. Güzel anakart. Anakart güzel. Ondan sonra ee, RAM'imiz var sekiz gigabayt. Güzel. Corsair demek kalite demektir. üç bin iki yüz megahertz C L on altı değerine, gecikme değerine sahip D D R dört. Güzel. Güzel arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptım şimdi? Ee, G T yedi yüz otuz çöp. Çöp. M iki S S D'miz var beş yüz gigabayt. Güzel. Bu sistemi önermiyorum. Bir. İkincisi, burada güzel bir sistemimiz var. Gerçekten çok güzel. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu sistemi de önermiyorum. Çünkü benim topladığım sistem daha iyi. Videonun sonunda e, dakika, dakikasını şu an ekranda çıkar. Şurada çıkar. Tam mouse'un olduğu yerde. Oraya gidip orayı izleyebilirsiniz. İzlemek istemeyen varsa. Geçelim burada. bin elli Ti ekran kartımız var. Güzel ekran kartı. sekiz gigabayt RAM'imiz var. Ee, yine aynı RAM zaten. D D R dört söylemiştim. Ee, bu saçmalık. Saçmalık yani. A üç yüz yirmi. Saçmalık. Neden saçmalık? Bu anakart dört yüz yetmiş beş lira. B dört yüz elli daha iyi bir anakart. Ne böyle bir şey oldu şimdi? B dört yüz elli daha iyi bir anakart. A üç yüz yirmiden ve üç yüz seksen üç T L N on birde. Yani yani bu kadar. Bu sistemimizde böyle. Ee, benden şey beklemeyin. Diğer kanallar gibi işte oturup da sırf bir tane sistemi bir buçuk saat ya otuz dakika on dakika inceleme beklemeyin. Ben kendi sistemime geçeceğim direkt. Bunları böyle hızlı hızlı geçiyorum. dört yüz seksen gigabayt SATA S S D'miz var. Çöp. beş yüz kırk beş megabayt yazma. beş yüz, e, dört yüz altmış beş megabayt okuma. E, ne deniyorsa artık ona. İşlemci yine aynı. Çöp işlemci. Bu sistemi de geçtim. Bu sistem saçmalığın daniskası. Başka hiçbir şey demiyorum abi. Saçmalığın daniskası. Böyle bir ekran kartı kullanılmış. Asus Phoenix.
Asus Phoenix ekran kartı kullanılmış. Benim ekran kartımın aynısı. Aynısı abi. Ben bin elli Ti'de bin otuz kullanıyorum. Ama dış görünüş ve yapı olarak aynısı. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar videonun sonunda kendi sistemimi de gösterdim bu arada. Kendi toplamış olduğum sistem üç bin iki yüz liraydı. Bu sistemde böyle işte M iki S S D'si var. dört yüz seksen gigabayt. Benim toplayacağım sistemde, benim koyduğum sistemde beş yüz gigabayt. Bundan çok daha iyi bir, e, M iki S S D var. Yine aynı işte, e, yine aynı adını unuttum amına koyayım, RAM. Yine aynı RAM var. Çok güzel bir anakart var burada arkadaşlar. A beş yüz yirmi M Pro. Bu anakartı ben çok seviyorum. Aynı anakartı kullanıyorum. Sadece bendeki M S I, buradaki şu an Asus. Bu arada M iki S S D, e, slotu var. dört gigabayt, pardon altmış dört gigabayta kadar RAM besliyor diye biliyorum. altmış dört gigabayta kadar destekleyebiliyor. M iki S S D yuvamız var bir tane. Benim anakartın aynısı bu arada. İki tane RAM slotu var. A M dört soket, güzel bir anakart. Bu sistemleri ben önermiyorum bu arada. Kesinlikle benim videonun sonuna koyduğum en güzel sistemler arkadaşlar. Geçiyoruz. Geldik işte kral. Hemen hesap makinemizi açıyoruz. Ryzen beş bin altı yüz A F kullandım. Arkadaşlar bu, bakın size şöyle söyleyeyim. Bu işlemciyle yapamayacağınız hiçbir şey yok. Oyun dersen oyun oynarsın. Yayın açarsın. Ekran kartı kötü, yayın açamazsın. on iki nanometre çok güzel bir ekran kartı. Ryzen, bak ekran kartı diyorum abi. Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın, bu benim ilk videom. Ve yani YouTube'a böyle girmeyi istemezdim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Güzel bir işlemci. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz önceden bu fiyatlara, çok ciddi söylüyorum, bin yetmişli sistemler toplayabiliyorduk. üç bin liraya, dört bin liraya. Çok daha güzel sistemler vardı. Burada işte anakartımız var. Bak artık konuşamıyorum yani. O kadar kötüyüm arkadaşlar. M iki S S D slotumuz var bir adet. Ekran kartı slotumuz zaten olmazsa olmaz. Mousepad soğutucuları çok güzel bu anakartın. O, otuz iki gigabayt mı altmış dört gigabayta kadar galiba RAM destekleyebiliyor. dört tane SATA girişimiz var. İşte bu U S B girişleri, power girişleri filan. Ondan sonra buradan kapattık bunu da. SanDisk'in beş yüz gigabayt çok güzel bir, ee, S S D'si var. Ne oluyor lan? Dur amına koyayım. iki bin dört yüz megabayt okuma bölü saniye, bin yedi yüz elli megabayt yazma performansına sahip. Ee, gerçekten çok güzel bir M iki S S D. Aynısını ben de alacağım.
Tamamıyla öneriyorum. Burada çok güzel kasamız var arkadaşlar. altı yüz elli watt power supply, artı seksen plus sertifikalı. Ee, ondan sonra bronz tabii ki de. Ne bekliyorsun amına koyayım? altı yüz elli lira yani. Çok bir şey beklememek lazım. Ve gayet gayet güzel anakart, onu söyleyebilirim. Abi anakart diyorum, çıldıracağım, kasa kasa. Öf, var ya videonun içine sıçtım sıvadım ya. Böyle çok güzel. İşte önde üç tane kumandası var. Önde üç tane fanı var. Arkada bir adet. Ee, U S B giriş portlarımız iki tane normal sıfır iki girişi var U S B. Bir tane de sıfır üç girişi var. G T bin otuz arkadaşlar. Ben bu ekran kartını şu an iki bin yirmi birde alınmasını normalde önermiyorum. Ama fiyatımız böyle düşük olduğundan dolayı öneriyorum, alabilirsiniz. Şimdi geçelim hesap makinesine. bin sekiz yüz, e, bin seksen lira burası. Artı bir saniye. Artı dedim altı yüz elli kasa. Artı dedim beş yüz, beş yüz yetmiş lira S S D. dört yüz seksen sekiz lirada, pardon dur yanlış oldu. Artı dedim. Şöyle yapalım. Nasıl yani? Bir dakika dur, yanlış oldu. Özür diliyorum. Arkadaşlar neyse siktir edin. İşte şurada çıktı şu anda fiyatı. Fiyatı şurada belirtirim sağ üstte. Yani böyle güzel, e, bir sistem. Bunun aşağıda linki var bu sistemin. Toplu hali değil bu arada. Parça parça. Bunu söyleyeyim bakın. Parça parça. Videomuzun burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Burada videoyu kesiyorum editle. Bir video daha koyuyorum. E, videonun sonuna. O videoyu telefonla çektim. Arkadaşlar bu günlük hatırlatma. Burayı geçebilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Bir günlük hatırlatma. R T X üç bin doksan, i dokuz dokuz bin dokuz yüz K veya on bir bin dokuz yüz K. Bunların hiçbirisi sizin ailenizden daha önemli değil. Size aileniz R T X, R T X üç bin doksan almadı diye senin baban dünyanın en kötü babası değil. Çünkü senin baban asgari ücretle çalışıyorsa sana bu ekran kartını alamaz. Anladınız mı arkadaşlar? Birazcık ailelerinize nasıl desem ki hani anlamaya çalışın arkadaşlar. Tamam biliyorum bazı aileler baskı yapıyor. Çünkü benim ailem de öyle. Biraz hani sizleri anlıyorum ama bu daha önemli değil ya sizden. Yani yanlış anlamayın beni ama ne olursa olsun bu sizden daha önemli değil.
Yani bir R T X üç bin doksan annenizin mesela Allah korusun ölmüş olduğunu varsayıyorum. Size deseler ki bana R T X üç bin doksan vereceksin. Ailenin anneni geri dirilteceğim deseler. Siz olsanız R T X üç bin doksanı vermez miydiniz? Ben olsam verirdim. Annem daha önemli çünkü benim için. Veya babanız, öyle diyeyim. Böyle bilmiyorum, biraz saçmaladım. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar dilerim. Çünkü bu videoyu akşam çekiyorum. Sabahsa günaydın bro. Öğlense iyi öğlenler. Kendine dikkat et. Bay bay. Videoyu izlemeden geçme. Sistemin aldım. Hani şöyle diyeyim. Bu size tanıttığım sistemi satın aldım. Şu an kuruldu ve bilgisayarın F P S testini yapacağım birazdan. Hadi görüşürüz. Bay bay. Selamlar dostlar. Bu benim sistemim. G T X bin otuz Ryzen beş bin altı yüz A F modeli. Şu şekilde göstereyim, odaklasın. Görmüş olduğunuz gibi Ryzen beş bin altı yüz, ee, Sharkoon'un altı yüz elli watt power supply'ı bu şekilde. A beş yüz yirmi anakartımız. Ondan sonra G T bin otuzumuz. Arkadaşlar inanmayacaksınız. Bu sistem yüz doksan F P S veriyor ve sekiz gigabayt RAM'imizle Valorant'ta. C S G O falan test edemeyeceğim. Çünkü C S G O'da yaklaşık yine aynı F P S tellerini alacak. İşte C S G O paylaşmayacağım. Sadece Valorant atacağım. Birazdan hani şöyle diyeyim, bu videoyu yayınlayacağım hemen sonrasında arkadaşlar F P S testini yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın dostlar. Hiçbir R T X üç bin doksan, Ryzen dokuz dokuz bin dokuz yüz K artık <clears throat> pardon i dokuz dokuz bin dokuz yüz, on bir bin dokuz yüz K, çoğunu yanlış söyledim bilmiyorum ama hiçbirisi ailenizden önemli değil. Sabredin. Her şey sab yani bir laf var ya, sabreden ermiş muradına ermiş mi ne, öyle bir laf vardı işte, o siz doğrusunu yazarsınız yorumlara. Ailenizi üzmeyin arkadaşlar. Bu sistemi ben zar zor bir şekilde abime aldırttırdım ve burası kasa ve depolama bana ait bu arada. Şu görmüş olduğunuz kasa şurada. İşte monitör, klavye zaten vardı. Kendinize iyi bakın dostlar. Ailenizi üzmeyin. Abone olup like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.